Merhabalar arkadaşlar. Senaryo 3'ten devam edeceğiz. Bu senaryolar içerisindeki en ağır soruların bu senaryoda olduğunu 9. sınıf için söyleyebilirim. Başlayalım. Karbon bulunduran bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceleyen kimya disiplininin adını yazınız demiş. Burada dikkat etmem gereken durum şu. Karbonu verdiği zaman hemen ne yapıştırıyorduk biz? Organik bileşiği yapıştırıyoruz. Organik kimyayı yapıştırıp gidiyoruz. Yani karbonla alakalı herhangi bir şey gördüğümüz zaman ilk yapacağımız işlem karbonla alakalı bir şey soruyorsa organik kimya olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki bakalım şimdi. Aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerin formüllerini, formülleri verilen bileşiklerin yaygın adlarını karşılarına yer alan boşluklara lütfen yazınız demiş. Hemen bakalım. Bunlar önemli bileşikler. Bu arada bunları kesin bilmemiz şart yani. Bunlar daha sonraki sınıf seviyelerinde de çok işimize yarayacağını söyleyebilirim. Kireç taşı kalsiyum karbonattır arkadaşlar. CaCO3 kalsiyum karbonat. Tuz ruhu HCl'dir arkadaşlar. Sodyum hidroksit demiş. NaOH. Bunun yaygın adı sud kostik. Birinci senaryoda söylemiştik zaten. Kostik diye yazılabilir. NH3 amonyak diyebiliriz. Amonyak ifadesini kullanabiliriz. HNO3 de bizim için kezzapı oluşturur. Kezzap olduğunu söyleyebiliriz. Görseldeki sıvı sıvı heterojen karışımların kontrollü bir şekilde ayrılmasını sağlayan ekstraksiyon işlemlerinde kullanılan camdan yapılmış malzemenin adını Allah rızası için yazın demiş. Hemen yazalım. Şöyle bir ifademiz var. Sıvı sıvı heterojen karışım demiş bize. Karışım demiş. Bu mesela neydi? Zeytinyağı ile su karışımı örneğini hep verirdik. Bu ifade, bunları ayırmamız yarayan ifadedeki kullandığımız laboratuvar malzemesinin adı nedir arkadaşlar? Hepimizin bildiği ayırma hunisidir. Hunisi olduğunu söyleriz. Bunu karıştırdığımız zaman şöyle yaparız. Yoğunluk farkından dolayı zeytinyağı üste çıkarken su alta geçer. Vanamızı açarız. Su bittiği zaman, tam buraya geldiği zaman kapattığımız zaman zeytinyağı ve suyu ayırmış oluruz diyebiliriz. Peki. Gelelim bir diğer sorumuza. Ne diyor bize? X6, Y7 tanecikleri izotonmuş. Bunlar birbirlerinin izotonu diyor. Şu iki tanecik de birbirinin neymiş arkadaşlar? Hem izobarıymış hem de izoelektronik olduğunu söyleyebiliriz. Bir kere şuradan başlayalım. Bunlar izotonsa izotondaki hatırla. Mesela şuraya yazalım tekrar. İzoton ifadesindeki sondaki neye hatırlatır bizim için? Nötron demekti değil mi? Nötron. Yani bunların nötronları aynı iken protonları farklı olmak zorundadır. İzotop deseydi, izotop ifadesini kullansaydı bunlar neydi? Protonları aynı, nötronları farklı ifadeler diyebilirdim. Şimdi bu ikisi birbirinin izotonuymuş. Hemen şuraya yazıyorum. X13, 6, Y 7, buraya B yazdım. Buraya da A yazdım. Bunlar izotonsa bunların nötron sayıları aynı olmak zorunda. Şimdi şu ifadem neydi? Şu yukarıdaki kütle numarası, yani neydi bunlar? Proton artı nötron sayımdı. Aşağı taraftaki de proton sayımsa benim nötron sayım yukarıdan aşağı çıkartmak. Yani 13 eksi 6 ifadesinde nötron sayım kaç olacaktır? 7 olduğunu söyleyebiliriz. Bunu buraya yazdık, kopyaladık. Peki. Şimdi <clears throat> geldik izoton dediğine göre tabii ki bunun 7 tane nötronu varsa bunun da 7 tane nötronu olacaktır Y'nin. Dolayısıyla buradaki A ifademiz ne olacaktır arkadaşlar? Proton artı nötron olacağı için 7 artı 7'den eşittir 14 olduğunu bulabiliriz. Şuraya notumuzu alalım. Şöyle buraya temize çekmiş olalım. A eşittir 14 diye bulmuş olduk. Benden A, B, C değerlerini istiyordu. A değerini bulmuş oldum. Devam edelim. Şimdi tekrar yazıyorum. Y 7, burası A, burası B. Buraya Z'ye geldiğim zaman eksi 2, burası C, şurası da 6 yani nötron sayımdır. Şurası da soru işareti, bilinmeyen ifadem benim kütle numaramda. Peki. Şimdi <clears throat> ben burada şunu bilirim. A'nın 14 olduğunu bildiğim için, A'nın 14 olduğunu bildiğim için şu A yerine şöyle çiziyorum. Şuraya 14 ifadesini yerleştiriyorum. Tamam. Şu alt köşemizde 7 idi. Bunlar birbirinin izobarı ve izoelektronuymuş. Yani izobar demek kütle numarası. Yani sol üst köşemiz vardı ya, yani proton artı nötron sayılarının eşit olduğunu söylüyor bana. Tamam, burası 14 ise o zaman buradaki soru işareti dediğim yerde benim o zaman 14 olmak zorunda. Peki. Şimdi o zaman burada benim Z için tekrar yan tarafa geçiyorum. Z için. Buranın 14 olduğunu buldum. Burası eksi 2 idi. Burası 6 yazmıştı. Buraya C yazmıştı. Buradaki 14 ifadesi proton artı nötrondu. Benim buradaki ifadem şu 6 ile yuvarlak için aldığım ifadem benim nötron sayımsa bunun toplamı 14 ise ve nötronum 6 ise buraya da 8 kalacaktır. Yani C dediğimiz ifade eşittir 8 oldu. Burayı da 8 olarak güncelliyorum şimdi böyle. Peki. Şimdi benden istediği neydi? <clears throat> Y ve Z'nin yani şu kısımdakilerinde ne olduğunu söylemişti? İzoelektronik olduğunu, yani elektron sayılarının eşit olduğunu söylemişti. Peki hemen bakalım. Ben burası 8 değil miydi? Eksi 2 demek 2 tane aldırırsam bu ifade için ne olacaktır? Benim 10 tane elektronum olacaktı. Bu 10 elektron şu ikisi için de eşit olması gerektiği için eğer burada 10 elektronum varsa burada da 10 olmasını istiyorum. Dolayısıyla B'nin ne olması lazım? 7'nin üzerine kaç aldırmam lazım? 3 aldırmam lazım. Yani buraya eksi 3 yazmam lazım. B'yi de eksi 3 olarak buluruz.
Şimdi <clears throat> gelelim 5. sorumuza. Hemen bakalım 5. sorumuz ne diyor? Aşağıdaki tabloyu başlıkları dikkate alarak uygun şekilde doldurunuz demiş. Dolduralım. Kalsiyum 20 demiş. Hemen kalsiyum için şöyle yapalım. 20 idi. Şöyle 2, 8, 8, 2 yaptım. 4 tane yörüngem olduğu için 4. periyot. Buraya 4 ifadesini yerleştirdim. Sınıfına geldiğimiz zaman son yörüngede 2 tane vardı. 2A grubuydu. Son yörüngede 1, 2, 3 tane olanlar da metal olduğu için buna ben metal ifadesini yerleştiriyorum. Peki. Bora geldim. Bora geldim. 2, 3 şekilde yaparım. Peki. Buraya geldiğim zaman son yörüngede 3 tane olduğu için 3A grubunda. Peki 2 tane de yörüngem olduğu için periyot sayım 2 olduğunu söyleyebilirim. Neon'a gelelim. Bakalım 2, 8 yaptım. İkinci periyot dedik. Son yörüngede 8 tane olduğu için 8A grubu dedim. Peki. Daha sonra ne demem lazım? Bu son yörüngede 8 tane olduğu için buraya soy gaz diye ifade etmem lazım. Peki. Şimdi geldik buraya. <clears throat> Hidrojen için yapalım. Hidrojen neydi? 1. Şimdi son yörüngede bir tane olduğu için 1A grubunda. Yalnız hidrojen için şöyle özel durumumuz vardı. Şöyle sizin için minicik bir periyodik sistem çizmeye çalışalım. Bu 1A grubunda en baştaki üyemizin adı hidrojendi. Bu arkadaşlar ametaldi. Unutmuyoruz. Bunu her yerde sorarlar dedim. Adamı öperler dedim. Dolayısıyla burası ametaldir hidrojen için. Ve birinci periyotta olduğunu söylememiz gerekiyor. Hidrojeni unutmayacağız arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Bir diğeri 6. sorumuza geldik. 6. sorumuzu çözmeye başlayalım. Buna göre K artı P eksi 3, S eksi 2, Cl eksi kalsiyum artı 2 iyonlarından bir elektron kopartmak için gerekli enerji miktarlarını gerekçelendirerek karşılaştırınız demiş bize. Bir kere şuradan bahsedelim. Bir elektron kopartmak için gerekli olan enerjinin adı vardı. Bir adı vardı bizim için. Buna iyonlaşma enerjisi denirdi. Şimdi şöyle şuraya yazalım. İyonlaşma enerjisinde şartlarımız vardı arkadaşlar. Neydi bunlar? Birincisi çap küçük olursa iyonlaşma enerjisi artar. İkincisi, periyodik sistemde soldan sağa doğru gidersek, aynı şurada yazdığımız kural gibiydi, hatırlayalım. Kardan adamımız vardı. Çap küçüleceği için yine soldan sağa çap küçülür, aynı periyotta küçülür, küçülür ve iyonlaşma enerjisi ne olur? Artar ifadelerini kullanıyoruz. Peki. Şimdi buna göre bakacak olursak Böyle tek tek sayabilirsin. 1, işte 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, işte buraya 15 dersin. Buraya 16 dersin. Buraya 17, 18, 19, 20 yazabilirsin. Ya da şunu bir kere öğrensen senin için daha iyi bir şey. Buraya 2 dersin atom numaraları. 2, 10, 18, 36, 54 diye bu aşağı doğru gider. Soy gazların atom numarası. Bu 18'in bir küçüğünde olduğu için 17, 16, 15 şeklinde yapabilirsin. Bunu öğrenmem benim için daha mantıklıdır bizim için. Şimdi bakalım K artıya geldim. K artı dediğimiz 19'du. Peki. Daha sonra yanımızda ne var? P eksi 3 demiş. P eksi 3. Baktığım zaman ne söyleyebilirim? 15. Peki yanında ne var? S eksi 2 var. S neymiş arkadaşlar? 16. Peki yanında ne var? Klor demiş. Klor eksi. Burası 17. Yanında ne var? Kalsiyum artı 2 ifadesini kullanmış. Burada 20. Şimdi bunların hepsinde dikkatimizi çeken bir şey var. Nedir arkadaşlar? Burası 18 oldu elektron sayım. Elektron sayısı kaç oldu? 18 oldu elektron sayım. Bunun elektron sayısı da 18 elektron. Yani hepsinin elektron sayısının 18 olduğunu görebiliyoruz. Şimdi o zaman ne diyebilirim? Hepsinin elektron sayısı 18 ise benim hangisinde proton sayısı fazlaysa o elektronlar daha fazla çekecektir. Mantıken bu. Eksi yük aynı sayıdaysa artı yük hangisinde fazlaysa fazla olan artı yük eksi yükü daha fazla çekecek. Ve kopmak daha da zorlaşacaktır. O zaman ben ne demem lazım? Bu ifadede <clears throat> kalsiyum artı 2'nin iyonlaşma enerjisi büyük olacaktır. Sırada hangisinde daha çok var? Potasyumda. K artı da daha büyük olacaktır. Kopartmak daha zor olacak. Yani iyonlaşma enerjisi daha büyük olacak. Daha sonra sırada ne geliyor? 17 olan geliyor. Cl eksi. Daha sonra 16 olan S eksi 2 geliyor. Kükürt eksi 2. Daha sonra da ne geliyor arkadaşlar? 15 olan P eksi 3'ün geldiğini söyleyebiliriz. Bu bizim iyonlaşma enerjisi sıralamamızdır. Evet. Bu soru da böyleydi. Gelelim 7. sualimize. Ne diyor? Hemen şöyle yapalım. Peki. Aşağıda verilen olaylarda kopan ve oluşan etkileşimin zayıf veya güçlü etkileşim olduklarını karşılarındaki boşluklara yazınız. Şimdi zayıf etkileşim ve güçlü etkileşim neydi? Zayıf etkileşim fiziksel bağlar. Yani fiziksel bir tepkime arayacağız. Fiziksel doğru mudur? Güçlü etkileşim ise kimyasal.
Yani bu olaylardan hangileri kimyasal, hangileri fiziksel diye sormak istemiş. Şekerin suda çözülmesinde arkadaşlar bu fiziksel bir olaydır. Yani zayıf bir etkileşimdir. Çünkü ben suyu yeniden buharlaştırsam tekrar şekeri elde ederim. Yani eski haline geri getirebiliyorsan günlük hayatta yapacağın işlemlerle buna ben fiziksel yani zayıf etkileşim diyebilirim. Burada ne diyor? Azot ve hidrojen gazlarının amonyak oluşması. Artık bambaşka bir şey hale geliyor bu. Mesela ne oluyor? Azot ve hidrojen gazları kimyasal tepkimeye girip NH3 gazını oluşturuyorlar. Yani bu güçlü. Devam edelim. Suyun donması fiziksel hal değişiyor. Yani zayıf etkileşim. İyodun süblimleşmesi. Süblimleşmede hal değişimidir. Hal değişimleri hep zayıf etkileşimlerdir. Metan gazının yanması. Bu kimyasal bir olay. Mesela metan gazımız şu. Yanma olayları kimyasaldır. Ve yanma sonucunda da bir organik bileşik yanarsa karbondioksit ve su çıktığını bilmemiz gerekiyor. Bu da bizim için ne oldu? Güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Üçüncü senaryomuz da bu kadardı. Herkese sınavlarında başarılar dilerim.